Sen de beni çağırdın ama.
Ya yeğenim onu alıp geleceksin işte.
Nereye geleceğim be dede? Ne yapacağız?
Şuradaki şeye koyacağız işte.
Buna mı koyacağız?
Evet evet.
Allah Allah. Buna koyup ne yapacağız ya? <laughs> İyi misin sen dede?
Ya ben çok iyiyim, sen dediğimi yap.
Allah Allah, neyse. Evet Ferites ailesi arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu anda bir önceki videomuza yorum atan kişilerin adı soyadı aşağıda çıkıyor. Vay canına be. Neler neler yazmış oğlum. <laughs> Şunlara bakın be. Çok güzel şeyler yazmışlar. Siz de bir sonraki videomuza çıkmak istiyorsanız arkadaşlar hemen aşağıdan videomuza yorum atmayı kesinlikle unutmayın.
Ya hadi çok konuşma.
Tamam dede be, tamam. Arkadaşlar şimdi şunu almamız gerekmiş. Dede bu ne böyle ya? Aha dede bir şey oldu buna. Bir şey oldu. Dede bu ne?
Ya işte onu alıp gelsene.
Tamam dede be, alacağım alacağım. Allah Allah arkadaşlar, alınmıyor da bu.
Silahını al.
Allah. Arkadaşlar bu lazer gibi bir şey lan. Ah, tamam dede be, alıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bunu hemen kaldırmam gerek. Tuttum tuttum dede.
Tamamdır. Şimdi makinenin içine koy yeğenim.
Tamam dede. Koydum makinenin içine.
Harikasın. Şimdi tuşa bas.
Hangi tuşa dede? Neyden bahsediyorsun?
Ya arkandaki işte.
Ha? Arkamdaki, tamam bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Ha? Ne oluyor lan?
Şimdi izle izle.
Ne oluyor dede? Aa, o ne lan arkadaşlar? Bu makine de neyin nesi? Vay be. Ha? Aa, ne oluyor lan? Oo, bir şeyler oluyor.
Ya izle sadece.
Tamam dede be, izliyorum. Oo, şu lazere bakın oğlum. Oo, o ne lan öyle? Ha? Ha? Bu da ne dede?
Ya ben ne dedim sana? O lazeri titan yaptık.
Ne? Titan mı yaptık? Arkadaşlar bu da neyin nesi be?
Şimdi yeğenim bunu şehre götürme zamanı geldi.
Şehre mi götüreceğiz? Tamam dede, olur. Seve seve götürelim.
Hadi bakalım, arabam arkada.
Tamam dede. Hadi götürelim hemen. Arkadaşlar şuna bakın be. Acaba bunun özel gücü ne?
Görmüyor musun kafasındaki lazeri?
Vay canına be. Arabayı getiriyorum.
Tamam, iyice yanaştır arabayı. Sonrasında titanları ve malzemeyi arabaya yükleyek.
Tamam dede, tamam. Araba hazır.
Şimdi titanı at bakalım.
Tamam dede de bunun adı ne olsun ya?
Manyak mısın? Lazer kafa bunun adı.
Lazer kafa mı? Vay be. Tamam. Bu burada kalsın arkadaşlar. Sonra dede.
Ya işte monitörü at, şeyi at.
Tamam dede, hepsini atıyorum. Araba, aha dede, araba kaldırmadı.
Ya Allah seni yapacağın işi ya, Allah Allah.
Ya dede sen böyle bu arabanın gideceğinden emin misin?
Gidecek gidecek.
Arkadaşlar şuna bakın be, ne kadar yük yükledik. Peki ya senin bu makine ne olacak?
O kalsın burada, hadi binek arabaya.
Tamam dede, hadi binelim.
Hadi sene yeğenim, binsene. Neyi bekliyor?
Tamam dede be, biniyorum. <laughs> Allah Allah.
Bu da ne böyle? Ha? Ben siz nereye gidiyorsunuz?
Tamam dede, biniyorum.
Bu da ne lan?
Ha? O ses de neydi öyle?
Ne oldu be? Neyse hadi gidelim. Tamam dede, işte bu kadar, geldik.
Sonunda ya, yemin ediyorum Allah Allah.
Tamam. <laughs> Tamam be dede. Ama ne oldu lan? Dede hadi in arabadan. Ha? Bu ne lan? Eyvah, dedem bunu görürse çok sinirlenecek.
Ne oldu la? Allah senin canını almaya yeğenim. Bizim eşyalarımız nerede?
Ya dede inan ben de bilmiyorum. Ha? Lazerman sen ne geziyorsun lan orada? Arkadaşlar sizce bu? Ha? Ne oldu lan? Ha? Oha dede. Dede.
Aa, yeğenim.
Dede iyi misin dede? Ha? Bana geliyor. Oğlum Allah şunu arkadaşlar bu niye saldırıyor bize? Ha? Dede hadi hemen gidiyoruz.
Çabuk bizi buradan çıkar.
Merak etme dede. Allah şunu. Şunu Allah. Allah şunu.
Bu iş bu kadar.
Ah, ne yaptın dostum sen? Ne yaptın ya?
Ne yapacağım oğlum? <laughs> Şimdi başka kameramanlar ve Titanları bulmak için yola koyulmalıyım. <laughs> Harika. Şuna bak. Dal bakalım. Dal şunu.
Aa, arabam 0 kilometreydi.
Demek araba ne? Al bakalım. Al bakalım şunu. Şimdi başka Titanlar bulmam gerek. <laughs>
Aa, dede iyi misin?
Ay, olmaya çalışıyorum. Ver elini öpeyim, bayramın mübarek olsun.
Ya dede ne diyorsun ya? Gözünü seveyim. Ölümden dönmüşüz. <laughs> Hala espri yapıyorsun. Aa, benim çok kötü. Sanırım kemiğim kırıldı dede. Hadi o zaman canım evimize gidelim.
Tamam, evimize gidelim. Zaten bugün çok yorulduk.
Orada bir şey görüyorum. Yemek görüyorum. Merhaba, nasılsınız?
Aa dostum, sen de nesin böyle? Yeni misin?
Evet, yeniyim dostum. <laughs> Gel bakalım.
Aa, ne yapıyorsun? Sen bizden olman gerek.
Sizdeyim zaten. Sizdenim mi? Şunu da al bakalım. Şunu da al bakalım. Kendimi bir başka mutlu addediyorum. Bir başka mutlu hissediyorum. <laughs> İşte buna güç derim. Gelişimim tamamlanıyor.
Ah, sonunda kendime geldim dede. Dede iyi misin?
Aa, çok iyiyim. Biraz kestireceğim burada.
<laughs> Merak etme dede. Ben şimdi ambulans arayacağım. Ama ondan önce halletmem gereken bir iş var. Arkadaşlar o Titan lazer kafayı durdurmam gerek. Sanırım onun içine bir parazit kaçmış. Ha, orada görüyor musunuz? Ha, şuna bakın.
Şimdi kimse karşımda duramaz.
Kimse karşısında duramaz demek. Ha, gördü beni. Eyvah eyvah. Bas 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 bas.
Gel buraya.
Hayır hayır arkadaşlar. O dedemi görmemesi gerek. Kaç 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 kaç. Ben bununla kimin baş edeceğini biliyorum. Hop şöyle. Eyvah, tamamdır. Şimdi o zaman kimi çağıracağımı izleyin. Hiç şansın kalmadı Titan Lazerman.
Ha, kaçırdık elimizden. Şimdi gidecek Titan abilerini çağıracak. Çağırsın oğlum. Azdan az çoktan çok gider. Neyse ben de fazla durmayayım. Etrafta Titan aramam gerek. Çünkü benim gelişmem için birilerini öldürmem gerek. <laughs> Tamam, hızlı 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 hızlı. Ha, bu da ne be? Ne yapıyor bunlar burada?
Aa, bu kedi cidden çok güzelmiş ya. Adı neymiş acaba?
Evet, benim de bayağı hoşuma gitti. Acaba adı neymiş?
Bence bunun adı kedi.
Dostum çok zekisin. Bu kadar zeki olmayı nereden öğrendin?
Galiba ben bunu alıp evime götüreceğim.
Bu da ne be, kafası mı iyi bunların? Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Merhaba dostum. Bir tane kedi gördük de adını Mırmır koydum.
Ha, kedim oğlum sen nasıl Titansın? Aa, kedi mi gördün? Neyse neyse. Tamam, sen onun adını Mırmır koydun ya. Şimdi ben de sana bir kafayı koyacağım.
Ne dedim, bir şey anlamadım ki.
Ha, şey dedim ya, şey dedim. Ya, şunu al bakalım. Gel lan buraya. Gel buraya. Sen de al bakalım. Tamamdır. İşte böyle. Ha, Mırmırcık ne haber? Nasılsın? Vallahi Mırmır ben kedi dili bilmem. Ah, bayağı iyi geldi bunları öldürmek. İşte bu iş bu kadar. Sonunda Titan Lazerman'a dönüştüm. Şimdi Ferites gitsin kralını çağırsın, kralını. Oh, şu süper gücüme bakın lan. Bir daha test edeceğiz. Bir dakika. <laughs> Tamam, tam burada test edelim. Oo, şuna bakın be. Bayağı güçlü oldum. Hadi Ferited, bekliyorum. Çağır kimi çağırıyorsan.
Evet Tree Titan, bak dostum, hedefimiz hemen şurada. Halledebilirsin değil mi?
Sen bana bırak. Gerisine karışma. Ama bu bizden olmadığına emin misin? Titan'a benziyor.
Hayır dostum, bizden değil. İnan ki bizden değil. Eğer bu bizden olsaydı, bak ki sen o gidince anlayacaksın sen, tamam mı? Sen şimdi oraya git.
Tamam ben anladım. Tamam gidiyorum.
Tamam dostum, sana iyi şanslar. Ben de ortalıkta pek gözükmeyeceğim, tamam mı?
Tamamdır, sen geriye çekil.
Hadi bakalım.
Hey, buraya baksana.
Terry Titan, seni mi gönderdiler?
Ne sandın? Kimi göndereceklerdi? <laughs> Sonun geldi dostum.
Oğlum dediğim gibi nazdan az çoktan çok gider.
Ben çokum, sen de azsın. Gittin say dostum.
Şakacı şey seni.
Oh, yeter, bu çiş çok uzadı.
Da ne yapıyorsun? Aa, bu da ne? Hemen gittim.
Tree Titan'la baş mı edebilirsin?
Hayır. Kaç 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 kaç. Kaçmalıyım.
Hiçbir yere kaçamazsın dostum.
Hayır.
Evet Ferites ailesi, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmeye ne dersiniz? Onun için hemen kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olup ve bildirimler açın. Ha? Ekranın sağında ve solunda iki video var. Vay be, birbirinden güzel harika videolar. Tıklayıp izlemeye ne dersiniz? Beni çok sevindirirsiniz. Tıkla, izle, izlemeyen pişman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşmek dileğiyle. <laughs> Hadi görüşürüz.